Hepimiz yaşamışızdır sanırım. İnternette emlak ilanı ararken tam işte bu dediğiniz bir yer buluyorsunuz, sonra bir arıyorsunuz. İlan ya güncel değil ya da daha kötüsü hiç öyle bir yer yokmuş. Çok can sıkıcı bir durum, değil mi?
Evet, maalesef çok yaygın bir sorundu bu. Zaman kaybı, umut kırıklığı.
Aynen. İşte bugün tam da bu konuya giriyoruz. Türkiye'de emlak ilanlarındaki bu kirliliğe karşı yeni bir adım atıldı. EİDS, yani Elektronik İlan Doğrulama Sistemi.
Hı hı.
Nedir bu EİDS, neden geldi, süreci nasıl değiştiriyor, hepsine bakacağız.
Güzel konu.
Elimizdeki ana bilgi de Yalova Ticaret İl Müdürlüğü'nün yaptığı resmi açıklama, yani kaynağından öğreniyoruz. Amacımız da EİDS'nin ne işe yaradığını, hangi sorunları çözmeyi hedeflediğini, işte mülk sahipleri, emlakçılar için ne getirdiğini netleştirmek.
Tabii.
Hadi biraz açalım bakalım bu konuyu. Şimdi ilk olarak bu sistem neden gerekti? Yani ortada nasıl bir sorun vardı da böyle bir sisteme ihtiyaç duyuldu?
Aslında sorunlar çok net. Ticaret Bakanlığı da zaten 31 Ağustos 2023'teki yönetmelik değişikliğiyle bu adımı attı. Temel dertler şunlardı. Piyasayı aldatan sahte ilanlar.
Evet, en baş belası.
Kesinlikle. İlan kirliliği dediğimiz şey. Bir de tabii fiyatları yapay olarak şişiren, hani olmayan bir talep varmış gibi gösteren spekülatif ilanlar.
Hı hı.
Ve tabii sonuçta da tüketici mağdur oluyor. Bizler yani.
Aynen öyle. Kaynak da bu noktaları vurguluyor zaten. Güven sorununu çözmek asıl amaç.
Peki bu spekülatif artışları sadece bir doğrulama sistemiyle engellemek ne kadar mümkün olur sence?
O biraz iddialı değil mi?
Ya tabii ki tek başına EİDS bütün spekülasyonu bitirmez ama önemli bir filtreleme sağlıyor. En azından tamamen uydurma, hani balon ilanların önüne geçmeyi hedefliyor. Gelelim EİDS'in tanımına. Elektronik İlan Doğrulama Sistemi. Aslında adı üstünde. Şunu zorunlu kılıyor. İnternette bir taşınmaz, yani ev, arsa, dükkan neyse, ilanı verecekseniz sistem önce sizin kimliğinizi doğruluyor, sonra da o ilanı verme yetkiniz var mı ona bakıyor.
Yani öyle herkes kafasına göre ilan giremiyor artık.
Aynen öyle. Ve ilginç olan nokta, bu doğrulama işini ilan siteleri kendileri yapmıyor. Doğrudan Ticaret Bakanlığı'nın kurduğu merkezi bir sistem yapıyor.
Ha, yani kontrol devlette, merkezi bir yapı.
Evet, bu merkezi yaklaşım hem standardı sağlıyor hem de denetimi kolaylaştırıyor diye düşünülmüş muhtemelen.
Peki pratikte nasıl işliyor? Diyelim ben evimi satacağım ya da kiraya vereceğim veya işte bir yakınım bana yetki verdi. Nasıl alıyorum bu ilanı verme iznini?
Süreç E-Devlet üzerinden, vatandaşlar için EDT taşınmaz ilanı yayınlama izni işlemleri diye özel bir ekran yapmışlar.
E-Devlet'ten yani.
Evet, Oradan girip gerekli adımları takip ediyorsun, yetkilendirmeyi yapıyorsun. İşte kimlik doğrulaması, mülkle ilgili bilgiler falan giriliyor sanırım.
E-Devlet entegrasyonu tabii işleri dijitalleştiriyor, kolaylaştırıyor gibi duruyor ilk bakışta. Pratik mi peki?
Yani bireysel kullanıcılar için temel yol bu ama tabii bir de bu işi profesyonel yapanlar var, emlak işletmeleri.
Evet, emlakçılar. Onlar için durum nasıl?
Onlar için de bir kolaylık düşünülmüş. Taşınmaz Ticareti Bilgi Sistemi, TTBS diye bir sistem var zaten kullandıkları.
Biliyorum evet. Yetki belgeleri falan oradan alınıyor.
Aynen. İşte o TTBS'ye yeni bir modül eklenmiş. Bu modül sayesinde yetki belgeli emlak işletmeleri, müşterilerinden aldıkları ilan verme yetkilerini tek bir yerden görebiliyor, takip edebiliyor.
Oo, bu iyiymiş onlar için. Yani kimden ne yetki almışım, ne zaman bitiyor hepsini bir arada görüyorlar.
Tam olarak öyle. Hem işlerini kolaylaştırıyor hem de yasal olarak kayıt altında oluyor her şey. Mevzuata uyum açısından önemli.
Peki bu TTBS'deki yeni modül nasıl kullanılıyor? Yani bir emlakçı nasıl görüyor bu bilgileri?
Süreç oldukça basit aslında. İşletme yetkilisi TTBS'ye kendi şifresiyle giriyor. Ana sayfada yetki belgelerim, EİDS ilan yayınlama izinlerim gibi bir başlık var.
Tamam.
Oraya tıklıyor, işletme türünü seçiyor, sonra EİDS ilan yayınlama izinlerim menüsüne giriyor. Karşısına bir liste çıkıyor.
Hangi mülkler için yetkisi olduğu listesi.
Evet, hangi mülk sahibi hangi taşınmaz için onun bir ID'si oluyor, ne zamana kadar ilan yayınlama izni vermiş bunu görüyor. ID'ye tıklayınca da mülk sahibinin kim olduğu, yetkinliğin bitiş tarihi gibi detaylara ulaşıyor.
Anladım, bu bayağı bir şeffaflık getiriyor aslında hem işletme için hem de belki denetim için.
Kesinlikle. Yani bunu daha geniş düşünürsek, bu sadece bir takip ekranı değil. Sektördeki işlemler kayıt altına alınıyor, şeffaflık artıyor, hesap verebilirlik güçleniyor. Bakanlığın denetimi de kolaylaşıyor tabii.
Anlıyorum, yani özetlersek EİDS'nin temel amacı emlak piyasasına dijital bir doğrulama getirerek sahteciliği azaltmak ve güveni artırmak.
Aynen öyle.
Yalova Ticaret İl Müdürlüğü'nün de özellikle işletmeleri bu sistemi kullanmaya çağırması, demek ki sistemin oturması ve yaygınlaşması isteniyor.
Tabii, herkesin sisteme dahil olması önemli etkinliği için.
Peki sence bu sistem, o en başta konuştuğumuz ilanlara bakarken hissettiğimiz acaba gerçek mi şüphesini ne kadar giderir, güven sorununu kökten çözer mi dersin?
Kökten çözmek iddialı olur belki ama önemli ölçüde azaltma potansiyeli var, o kesin.
Çünkü artık ilanı verenin kim olduğu ve o mülk için yetkisi olup olmadığı belli, doğrulanmış.
Evet, bu büyük bir fark.
Özellikle mesela başka şehirdeki bir evi alacak ya da kiralayacak kişi için ya da piyasayı çok bilmeyenler için ekstra bir güvence bu. Sahte ilana denk gelip zaman, belki para kaybetme riskini azaltıyor.
Doğru.
Tabii sistemin başarısı uygulamanın ne kadar sıkı takip edildiğine, hani olası kötüye kullanımlara karşı ne kadar dirençli olacağına bağlı. Ama genel olarak baktığımızda emlak sektöründe doğrulanmış dijital kimlik ve yetkilendirme yönünde atılmış ciddi önemli bir adım bu.
Evet, sahte ilanları ve yetkisiz kişilere ayıklama konusunda mantıklı bir adım gibi duruyor ama aklıma şu takıldı şimdi.
Hmm,
Her şeyin böyle e-devlet üzerinden resmi bir yetkilendirmeye bağlanması özellikle bireysel mülk sahipleriyle emlakçılar arasındaki o ilk temas, hani anlaşma, vekalet alma süreçlerini biraz yavaşlatabilir mi acaba?
İlginç bir nokta.
Yani bu dijitalleşme, bu bürokratik doğrulama adımı piyasanın o alışılagelmiş hızını, dinamizmini, belki özellikle küçük çaplı işlemleri nasıl etkiler? Ne dersin? Üzerine biraz kafa yormak lazım sanki.
Evet, bu kesinlikle düşünülecek bir konu. Sistemin getirdiği güvenlik ve şeffaflıkla potansiyel yavaşlama veya bürokrasi arasında nasıl bir denge kurulacak onu zaman gösterecek.